Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bütün oyuncuların kaç saat boyunca oynayacağını göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Hyra'da var, YBC'de var, Laz Ali'de var, yani Aselim'de var, yani herkes neredeyse var ve siz de kendi ikinize bakabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu öncesi de nasıl yapılacağını göstereceğim. Sonra bütün bu oyuncuların, çok fazla oyuncu var böyle, hepinizin de bildiği oyuncular arkadaşlar. Hepsini de göstereceğim kaç saat oynadıklarını arkadaşlar. En son zaten sizlerin de kendinize nasıl bakacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için 150 like geçerse video bu tarz farklı farklı güzel içeriklere gelecek arkadaşlar kanala. Ekrana koymuş olduğum arkadaşlar 3 saniyelik geri sayım bitene kadar siz de bir like atarsanız gerçekten beni çok çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda kanalda abone değilseniz 2 saniyenizi hemen ayırıp aşağıdan abone olursanız çok çok sevinirim. Hadi şimdi videoya geçelim.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, Out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
The world has been broke down. The world is just announced. Final time is now. The final time to bow. But I will not get down. For you can't force me now. Awakening is clear. I could show you how. I could show you how to fight them. I could show you how to defeat them now.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Zaten arkadaşlar o linki yorumlara koydum. Direkt yorumlardan ya da açıklamadan arkadaşlar basıp da gidebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında videoyu buraya kadar izlediyseniz kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar has sayfaya söylüyorum. Yorumlara kokoreç yazın abi. Başka hiçbir şey yazmayın. Hiçbir şey yazmayın yani, buraya kadar izledik mi izledik yazmayın arkadaşlar. Onun dışında bir de abone olup like atarsanız cidden çok sevinirim.